Faydadan fayda yok, geçirmişiz zamanı. Birindar, birindar mecbunate, sozgar, sozgar mecbunate. Ah, ez çaviteme.
Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez.
Sözüm şiirlerin mükemmelidir.
Для тебя кайф — это адреналин. Детка, забудь меня только по-братски.
Daha çok küçükken başladı dertlerim.
Siz nasıl buluyorsunuz?
Böyle.
Birindar, birindar mecbunate, sozgar, sozgar mecbunate.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle, biraz demli kafam.
Derman bekledir dilida negumenen. Geçi de maskemi şikide zaman bime.
Burası aşklar ülkesi. Merhaba prenses. Güzelliğine diyeceğim yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan Leyla ile Mecnun bile artık oldu bir yalan.
Yeah, my.
Are you gonna miss your mom? No. No?
En büyük devrim senin gülüşün, evin amin.
Bana yetti yar.
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor.
Perişan edilmiş her yer bizimdir. Hangi dağ efkarlıysa biz oralıyız bura.
Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim, anlıyorum.
Sebebini sorma bana.
Kozmik.
Affet beni, beni koruyamadım seni ben.
Sabahın beş buçuk, kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram, orada morarıyorken.
Я, блин, на всю громкость это врубается.
Hadi dedeler bekliyor nineler.
Hoppa!
Daha fazla yaralama. Ben sevmedim seni.